Evet, merhaba arkadaşlar. Video öncesi su içip enerjimin yerine gelmesini bekleyeceğim biraz. Evet, İrlanda'daydım. 40 gündür İrlanda'daydım. Bu İrlanda'ya giderken çok büyük umutlarla gitmedim ama daha da zor olduğunu ve daha da kötü olduğunu görünce sistemin geri dönmek istedim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben hiçbir şirkete, hiçbir yere bağlı değilim ve başkaları gibi ticari kaygılarla konuşmuyorum. Yani burada not aldım. Notlarıma bakıyorum çünkü bazı yorumlar ve videolardan başlıklar aldım. Onlara göre başlık başlık gidip bu söylenenlerin cevabını vermek istiyorum. Çünkü yani benim hani anlattığımı abartı olarak gören insanlar var. Yani benim gerçek hikayem, yaşadığım bir şey nasıl abartı olabilir? Yani anlamıyorum. Neyse, şimdi yaşadıklarımın hepsi gerçek, anlattıklarımın hepsi de gerçek. Hiçbir ticari kaygı taşımıyorum. Çünkü İrlanda'ya öğrenci gelsin diye konuşmuyorum. Yani İrlanda'ya gitmesin diye de konuşmuyorum. Tabii gelmeyin dedim yani. Bu benim fikrim. Bence ben olsam oraya gitmem. Yani daha kolay başlanabilecek ülkeleri araştırıp giderim. Çünkü başka ülkeler hakkında bu kadar böyle kötü başlangıcı olan yerler yok. <clears throat> Neyse. Bu tabii ki de yani böyle videolar çekilecek. Çünkü bu ticari kaygıyla video çeken firmalar öğrenci ve para kaybetmek istemiyor. Anlıyorum. Onlar da ticaret yapıyor sonuçta. Yani zaten ben burada durumun işte 5 ay önce böyleydi, şöyleydi falan demiyorum. Zaten durumun gittikçe zorlaştığını söylüyorum insanlar için de. Çünkü orada da gördüğüm 6 ay önce buradaydım. 6 ay önce bu kadar zor değildi. Şimdi gelen insanların daha fazla zorlandığını görüyorum diye konuşan insanlar var. Onlarla da konuştum. Şimdi biz böyle konuşunca bir başka arkadaş daha var. Buğra, o da video çekmiş. Onun videosunu da izledim. Yani o da resmen aynı günlerde çekmişiz videoyu ama hiç birbirimizi tanımıyoruz. Şimdi Dublin'in böyle olduğunu düşünülüyor. Ama tabii başka şehirlerinde de bu problemler var. Başka şehirleri önererek zaten Dublin'in bittiğini kanıtlar bir şekilde konuşmuş olmuş bazı bazı kanallar.
Yani eğer tabii bu insanlar da bu Dublin değil de başka şehirlere yığılma olursa burası da Dublin olmayacak mı? Dublin gibi olmayacak mı? Ki Dublin kadar iş imkanı orada var mı? Yani bunu da sormak lazım. Şimdi diyorlar ki işte ben de 6 ayda düzenimi kurdum. İşte ben de zorlandım. Ben de kötü şeyler yaşadım falan filan diye konuşanlar var. Zaten 8 aylık bir program alıyorsunuz. Belki sadece siz dil öğrenmeye geliyorsunuz. Belki orada uzun vadede kalmayı düşünüyorsunuz. Ama 6 ay eziyet çektin diyelim. 2 ay kaldı. Yani 2 ay mutlu olmak için mi gideceksiniz yani? Çünkü 6 ay eziyet çektiysem zaten hiç oraya gitmem daha iyi. 6 ay niye eziyet çekeyim? Yani daha kolay dil öğrenmek için Malta'ya gidiyorlar insanlar, başka ülkelere gidiyorlar. Böyle ülkeler varken neden İrlanda'yı seçeyim? İlk 3-4 ayı eziyet olacaksa, 6 ayı eziyet olacaksa. Yani şimdi zaten insanlar dil öğrenmeye gidiyor ki dil okullarında da şöyle bir şey var. Yarısı Türk. Yani %60'ı, %70'i Türk. İlla bir Türkçe muhabbet oluyor. Yani dil öğrenmek isteyenler daha ucuz okulları seçmesin. Çünkü daha ucuz okullarda Türk yığılması var. İnsanlar da genelde hani dil öğrenmeye mi gidiyor, artık orada kalmaya mı gidiyor bilmiyorum ama ucuz okulları seçiyor. Ucuz okullarda da çok Türk var çünkü ucuz olduğu için yani daha büyük, yüksek okullarda, fiyatı yüksek okullarda daha az Türk olduğu söyleniyor ama her halükarda ya Türk var ya Brezilyalı var zaten. Bunlardan başka millet çok yok. Yani Avrupalı çok görmedim. Var tabii de yani. Bir de ben mesela soru soruyorlar. İşte Cork nasıl? Bilmiyorum yani Cork'u. Ama bu problemin tüm İrlanda'da olduğunu herkesten duydum ve videolardan da görüyorum. Yani Dublin'de böyle bir büyük problem var. Evet, Dublin çünkü büyük bir şehir ama diğer şehirlerinde de bu problem yok değil yani. Şimdi bir de bu ben eziyet çektiğimi dile getirip bu durumu normalleştirmeye çalışıyorlar. Yani güzel bir siyasetçi gibi konuşmuş benim gördüğüm. Çünkü bir yere dil öğrenmeye gidiyorsam neden eziyet çekeyim orada? Yani 3 ay eziyet çekip sadece konaklama problemimi, iş problemimi, PPS problemimi mi düşüneyim? Yoksa sadece gidip dil mi öğreneyim yani? Evet. Bir de şey demiş, aç kaldık, işte aç kalabiliriz falan filan. Yani Afrika'ya gitmiyoruz yani. Ya da Afrika'da doğmadık. Yani Afrika'nın durumunu biliyorsunuz. Yani neden aç kalalım? Bu normal bir süreç mi? Aç kalmak orada, eziyet çekmek, 3 ay, 5 ay. Bir de Avrupa'nın en güzel ülkelerinden biri olduğu söylenen bir ülkeye gidip aç kalmak, 6 ay eziyet çekmek normal mi? Değil tabii ki de. Bu durumu normalleştirmeye çabası da yine ticari kaygılardan Olduğunu görüyorum ve güzel bir siyaset yapar gibi konuşmuş. Bir de şey demişler, ben ve başka diğer arkadaş da video çekmiş. İşte Telegram gruplarında da konuşuluyormuş, bilmiyorum. Başaramadı diye dönmek varmış. İşte başaramayan, sen başaramadın diye millet de mi başaramayacak falan filan. Benim orada başarısız olduğum ya da başarılı olduğum bir nokta yok. Bir de şöyle bir şey var. Ben dediğim gibi ilk haftada iş buldum otelde. Havlu katlama işi, laundry'de ve laundry'deki kadınla da tanıştık. O da bir odası boşmuş. Oraya yerleştim. Ya ben evde buldum, iş de buldum ilk haftada. Ama ben bu kötü sistemin içinde dahil olmak istemedim ve burada gelecek görmediğim için dönmek istedim ve diğer faşist durumlar, ırkçı durumlar. Yani bu durumları da ben ve arkadaşım yaşadık. Yani benim başıma gelmedi de ben arkadaşıma yardım için gittiğimde başımıza geldi. Diyor ki işte İrlanda'da otobüste giderken çok tatlı bir kadınla 15 dakika muhabbet ettik. Tamam o zaman 15 dakika muhabbet ettin, çok güzel konuştun. İrlanda'da kesinlikle ırkçı ve faşist bir insan olamaz. Sen o 15 dakikada çok güzel muhabbet ettin diye İrlandalı insanlarla. Ben de <laughs> İrlandalı insanlarla muhabbet ettim. Yani iyi insanlarla da muhabbet ettim. Ama genel tavırlarından anlaşılıyor ki aç gözlüler ve evlerini sadece kiralayıp öyle geçinmeye çalışıyorlar. O güzel, yani olabilir. Evini kiralayıp geçinebilir. Ona bir şey demiyorum ama şöyle bir şey var. Hem evini sana kiralayıp hem de sana patronluk taslamasına söylüyorum ben burada. Çünkü iş olarak yani ev kiralama işi yapabilir tabii yaşlılar. Emekli parası yoksa artık neyse yapabilir. Ama senin ne kadar duşta kalacağına da karışamaz. Sen de oraya fatura veriyorsun ki su da bedava ülkede. Elektrikle herhalde ısınıyor ama elektriğe de para veriyorsun yani. Sen kendi hakkını veriyorsun zaten. Ya başaramadı diye dönmek bir şey yok. İşte pes ettim, başaramadım. Hayır, ben o sistemin içine dahil olmak istemedim. Yani istesem orada kalırdım, evet. Daha devam ederdim ama bu sistemin içine ve bu tavırlarla, bu insanların tavırlarıyla, bu kurulan o zor sistemle, sistemin daha da zorlaştırıldığını gördükçe burada kalmak istemedim. Pes de etmedim. Sadece başaramadı değil, sadece sömürülmek istemedim. Birileri de yazmış işte Türkiye'de sömürülmüyor muyuz? Yani ben burada Türkiye'nin ekonomisinin müthiş olduğundan ya da Türkiye'de sömürülmediğimizden bahsetmiyorum. Ben burada İrlanda'daki durumu anlatıyorum. İrlanda'daki durum net. Benim anlattıklarım. Ticari kaygı taşımıyorum. Kimseye yaranmaya çalışmıyorum. %100 anlattıklarım gerçek. Hiçbir yalan yok. Orada yaşayan, orada olan 6-7 tane arkadaşım var. Hatta aynı zamanda gelmiştik. Onların da ne düşündüğünü isterseniz gidip sorabilirsiniz onlara. Hatta isteyenlere onlarla da konuştururum. Oradalar, hatta buluşup konuşabilirler.
Onların da bana hak verdiğini görüyorum. Ama tabii herkes dönecek diye bir şey yok. Kimisi de tabii oraya bir para yatırıyor. Bu paradan vazgeçmek istemiyor. En azından 8 ayımı tamamlayayım. Verdiğim paranın bir kısmını alayım. Artık ne kadarını alabiliyorsam öyle döneyim diyenler de var. Ben sömürülmekten haz etmediğim için döndüm. Başarmak ya da başaramamak kelimesi burada bu benim yaşadığım konuyla alakalı bir konu değil, o başka kelime. Türkçe sözlüğüne bakarsak bazı kelimelerin konuşmadan önce daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir de demişler dediklerin haksızlık değil mi? Yani 10 kere 15 kere işte dediklerin haksızlık değil mi? Abartı işte. Ya abartmıyorum ben burada. Kendi yaşadığımı anlatıyorum. Kendi yaşadığımı niye abartayım yani? Ve genel problemlerden bahsettim ve bu kadar yani. Genel problemlerden bahsettim. Biraz da insanların tavırlarında gözlem yaptım. Bu faşist Edward gibi. Müslümanlara yönelik şöyle şöyle olmuş falan filan diye anlatıyor dedi. Yani Müslüman işte direkt adam yani Müslümansın diye ön yargıyla bir mail atmış. Şimdi buna ne diyeceğim? Bu adamın ön yargısı yok mu diyeyim? Bu adam ön yargılı ve ırkçı faşist söylemleri yok mu diyeyim? Öyle bir mail atmış ki işte sen işte evde köpek besler misin? İçtiğin zaman gelip köpeğimi tekmeler misin? Falan filan gibi mailler atmış, mesajlar atmış. Daha da zaten evine de başka arkadaş gitmişti onun evine. Yani adamın tam bir faşist tavırları yani anlaşılıyordu. Ben hemen evden çıktım dışarıya, arkadaşımı bekledim. O da bavullarını aldı. Orayı terk ettik. Evet. Diğer noktamıza bakalım. Evet, bir de demişler ki 500 liralık konaklamalar bitti. Yani 5 <laughs> burada böyle bir şey var. Şimdi İrlanda'ya ne kadar çok insan gidiyorsa fiyatları o kadar çok arttırıyorlar. Burada 500 euroluk konaklamalar bitmedi. Ya stoklu mu yani bunlar? Tabii 500 Euro'dan, 400 Euro'dan giren insanlar da vardır. Şöyle bir şey var. Aç gözlü ve paraya tapan İrlandalılar. Genelini kastetmiyorum. Genelini kastetmiyorum yine. Bazı İrlandalılar ve halk genel olarak fiyatları yükseltmiş. Bu fiyatları kim, devlet mi diyor? Sınır mı koyuyor? Hayır tabii ki de. Aç gözlü İrlandalılar bu fiyatları yükseltiyor. Yani ve bunu yine normalleştirmeye çalışmışlar. Bu normal bir durum değil yani. Almanya'da yaşayan arkadaşlarımla konuştum. Yine merkezde yaşamıyor tabii. 500 euroya 2+1, 3+1 evlerde kalıyorlar 500 euroya. Merkezin dışında tabii yine 50 dakika sürüyor. Ara otobüsle artık neyse trenle. İrlanda'da da Dublin'de de öyle 50 dakika 40 dakika sürüyor zaten her yer. Yani bu normalleştirilecek bir şey değil.
Müslümanlıkla ilgili işte o şeyler geldi başımıza, onu söyledim. Yani genelinin hepsinin öyle olduğunu söylemedim ama bu genel tavırlarında böyle bir ırkçılık, faşistlik ve kendini daha yüksekte görme şeyini hissettim. Ki ben de yani onlarla bayağı konuştum yani insanlarla. Genel tavırlarını hiç beğenmedim ve bu arada mesela şöyle bir şey yapayım. Ben Polonya'ya gitmiştim. Polonya'da da 3 tane kız saldırdı bana kulüpte. Yani 2-3 arkadaş grubuyduk. Irkçı 3 tane gerçekten Polonyalı'ya denk geldik. Ama ben o videoda dedim ki Polonya halkının geneli çok iyi. Bu 3 kız hariç dedim. Bu 3 kız bize işte go home falan filan dedi. Zaten ben oraya sadece bir hafta gitmiştim. Onun da videosunu çekmiştim. Polonya'da 3 kız saldırdığına dair. Ben orada Polonyalıların ırkçı olduğundan bahsetmedim. O 3 kızın saldırmasına rağmen. Yani vurmaya falan çalıştılar neredeyse. Sadece bir de grubumuzda da başka bir <laughs> yine İrlandalı bir kız vardı Polonya'da, işte yabancılar, Türkler vardı. O durumu yaşamama rağmen İrlanda genel olarak Polonya'nın insanlarının sempatik, yardımsever olduğunu düşünüyorum hala. O kadar Avrupa'da ülke gezdim. Asya'da, Tayland'a gittim işte. Ve bu kadar kötü ve tavırları kötü olan insanlar görmedim. Tabii en fazla 30 gün, 35 gün yaşamışımdır oralarda da. Ama yani bu kadar kötü ülke görmedim bence. <laughs> Bu bir de ben şu an eleştiri yapmıyorum. Yani kendi yaşadıklarımı aktarıyorum ve gözlemlerimi aktarıyorum. Bir de şöyle bir şey demiş, işte onlara inanmayın. Bize inanın çünkü biz sizin üstünüzden para kazanmaya devam edelim. Yani <laughs> şimdi bir, ben neden yalan söyleyeyim? İki, ben neden götümden bazı olayları uydurayım? Yani ben insanların bilinçlendirmek ve bilgilendirmek amaçlı video çektim. Biraz da sinirlendiğim için direkt hiç kesintisiz videoyu çektim yani. Onlara inanmayın, bize inanın sözü tamamen yine ticari kaygı taşıyan bir söz. Kendi fikirleriymiş gibi anlatıyorlar ama hangi kanaldan paylaştığına ve kanalın firmasının ne iş yaptığına bakın. Danışmanlık yapıyorlar.
Evet, notlarıma <laughs> baktığımda bütün şeylere cevap vermişim. İşte yine söyleyeyim, Türkiye-İrlanda karşılaştırması yapmıyorum. Bu da İrlanda hakkındaki son videom. Türkiye'ye döndüm. Burada şimdilik daha mutluyum. İşte Türkiye öyle böyle falan. Yani olabilir, evet, yani o Türkiye hakkında bir şey demiyorum şu an. Ekonomimizin de çok iyi olduğunu söylemiyorum yani. Ama İrlanda'daki bu durumu anlatmak istedim. Herkese teşekkürler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Bir daha İrlanda hakkında video çekmeyeceğim. Bu bana söylenenlere ve diğer arkadaşımıza söylenenlere cevap vermek istedim. Çünkü onlar yalancı gibi bir şey çıkmış ortaya. Ben sadece yaşadıklarımı anlattım ve gözlemlerimi anlattım. Bu kadar. İyi günler diliyorum. Herkese hayatında başarılar diliyorum.